Selamünaleyküm. Hikayesini görmek istediğiniz bayrak varsa lütfen yorum kısmında belirtin. Gücümüz nispetince hikayesine değinmeye gayret edelim. Üzerinde ay yıldız bulunan başka bir bayrağın hikayesinde sıra. Karşınızda Pakistan bayrağının hikayesi. Pakistan bayrağının hikayesi Hindistan'dan ayrıldığında başlar. Yani ilk olarak bin dokuz yüz altı yılında İslam Birliği Örgütü'nün simgesi olarak Seyit Amiruddin Kidvai tarafından tasarlanmış ve Bangladeş'in başkenti Dakka'da dalgalanmıştır. Günümüzde kullanılan Pakistan bayrağıyla tasarlanan bu bayrak arasında çok ince bir fark var, birazdan açıklayacağım. İslam Birliği Örgütü dönemin Güney Asya alt kıtasındaki Müslümanların siyaseten temsil edilmesi niyetiyle Müslüman siyasi liderlerin bir araya gelmesiyle kurulmuştur. Hindistan ve bölge Müslümanlarını temsilen bir bayrak ihtiyacı doğar ve yeşil zemin üzerinde beyaz ay yıldız bulunan bayrak ortaya çıkar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Muhammed Ali Cinnah liderliğindeki Pakistan, Hindistan'dan ayrılarak sömürgeyi terk edip bağımsızlığını ilan etmiştir. İslam Birliği Örgütü'nün kullandığı yeşil zeminli beyaz ay yıldız bayrağın sol köşesine dikey bir beyaz çizgi ilave edilir ve bu bayrak Pakistan devletinin resmi bayrağı halini alır. İlave edilen bu beyaz çizgi Pakistan'daki Müslüman olmayan azınlığı temsil eder. Ülkenin büyük çoğunluğunu Müslümanlar oluştursa da Hindu ve Hristiyan azınlıklar da varlıklarını halen sürdürebilmektedirler. Birçok İslam ülkesine baktığımızda bayraklarında hilal ve yıldızı görüyoruz. Genel kabule göre hilal İslam'ı temsil eder. Bununla ilgili ayrı bir videomuz olacak inşallah. Kısacası Pakistan bayrağının hikayesi bu şekilde. Pakistan halkıyla Türk halkı arasında gönülden bir bağ mevcut. Sınırlarımızdan uzak bir ülke olmasına rağmen iki ülke olarak birbirimizi seviyor ve dua ediyoruz. Bu arada efsane dizimiz Diriliş Ertuğrul'un Pakistan'ın yerel dili olan Urduca'ya çevrildiğini ve ülkede yoğun bir ilgiyle izlendiğini de belirtmiş olalım.
गद्दारों का ठिकाना जहन्नुम है।
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.